Sana bir sürprizimiz var.
Ne sürprizi?
Sen yokken sana hamster aldık. Dikkatli git, tamam mı anneciğim? Sağdan sağdan git, arabalar çarpmasın. Giy bakalım terliğini. Eylül jimnastiğe gönderiyoruz şimdi. Hadi bakalım, bay bay. İyi sporlar. Görüşürüz. Tufan, Eylül'e bir sürpriz yapacağız şimdi. Hazır mısın? Gel abinin yanına gidelim. Poyraz Eylül jimnastiğe gitti. Şimdi o gelmeden ona bir sürpriz yapacağız. Hazır mısın? Evet. Sana da sürpriz olacak bu tabii ki. Eylül'e bugün hamster almaya gidiyoruz. Evet, hamster alacağız. Eylül çok şaşıracak. Jimnastikten gelmeden hemen bu işlemleri halletmemiz gerekiyor. Bir tane pet shop'a gideceğiz. Hadi gel. Çıkıyoruz artık evden. Bir saatlik süremiz var zaten. Eylül gelmeden halletmemiz gerekiyor. Hadi asansöre bas Poyraz. Ben de kapıyı kapatayım. Hadi gidiyoruz, yürüyün bakalım. Eylül gördüğünde çok şaşıracak. Zaten bizden sürekli hamster istiyordu ama ben nasıl bakacağımızı bilmediğim için hep erteliyordum. Asansör geldi, binelim. Tufan hayatında hiç hamster görmemişti. O yüzden ne olduğunu bile bilmiyor şu an. O da gördüğünde çok şaşıracak ve Eylül'den daha çok sevineceksin Tufan. Hazır mısın? Hadi in bakalım aşağı, gidiyoruz. Pet Shop'a geldik. Şimdi hamster seçeceğiz. Bakalım hangi renk alacaksınız. Şu sahte farelerden alalım mı bir tane? Baksana. Beyaz, hem Eylül'ü kandırmış oluruz. Burada da küçük küçük baksana. Ay çok tatlı.
Anne.
Bunlardan alalım. Sonra da Eylül'e hamster almış gibi şaka yapalım Poyraz.
Anne.
Bunu gösterelim. Hamster aldık sana diyelim. Bunu gösterelim. <laughs> Tufan bir tane bundan alalım. Bir tane de bundan alalım, tamam mı? Hem hamsterımız oynar bununla. Hamster'ın yeni oyuncağı bakın. Kendisini arkadaş zannedecek değil mi? Kafes bakalım şimdi hamsterımıza. O kuş kafesi şaşkın, görmüyor musun? Kaydırak bile var. Baksana, aqua parklı. Pembe var, yeşil var, mavi var. Bence pembe alalım. Eylül'ü alacağımız için pembe olsun.
Anne ben de ben de bunu aldım.
Bu pembeyi seçtik. Şunlara bakar mısın? Çok tatlılar, bembeyaz. Aynı bunun gibi bak, benziyor. Ay küçük küçük şuna bak, kırmızı gözleri var, çok güzel. Çok şeker, su içiyor buradan baksana. Hangisini alalım Poyraz? Gri mi alalım yoksa beyazlardan mı alalım?
Ee, ikisinden.
Hayır şaşkın, bir tane almamız lazım.
Beyaz.
Evet tamam, beyaz seçelim.
Beyazlardan.
Hamsterımızı aldık, kafesin içine koyduk. Bakın bunu seçtik. Ailesinden ayrılıyor artık. Birkaç tane var burada. Bay bay yap bakayım. <laughs> Bay bay de. Tufan sen yapmayacaksın. Şaşkın hamster yapacak. Ailesinden ayırıyoruz şimdi onları. Baksana bunlar da gelmek istiyor ama sizi alamayız. Hadi gel Poyraz gidelim. Eylül'ün gelmesine az kaldı. Eve geldik. Eylül'ü bekliyoruz. Birkaç dakikaya gelmiş olur. Saat geldi çünkü. Önce Eylül'ü bununla kandıracağız. Sahte hamster'ı göstereceğiz. Bunu da buraya sakladık zaten. <gasps> Ne olmuş bunun burasına düşmüş. Ay düşmüş Poyraz. Ama neyse o memnun zaten. Baksana biraz sonra alırız. Oradaki sanırım tahtaya çarpıp sonra da oraya düşürdü. Bu burada saklı kalacak, tamam mı? Sakın oraya bakıp da ona göstermeye çalışma. Sonra şakamız mahvolur bak. Önce bu hamster'ı göstereceksiniz. Sonra diğer hamster'ı göstereceğiz. <gasps> Kapı çaldı.
Aa, Eylül geldi. Poyraz hazır dur. Bekle bekle, sen burada bekle. Ben onun gözünü kapatıp geleceğim, tamam mı? Ay çok heyecanlı. Eylül geldi. Kapı çaldı. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Hoş geldin Eylül. Gel bakalım, çıkar çantanı, terliğini. Nasıl geçti günün? Güzel miydi?
Evet.
Eğlendin mi?
Evet.
Şimdi gününü daha da güzelleştirecek bir haberim var sana. Hazır mısın?
Ne var?
Sana bir sürprizimiz var.
Ne sürprizi?
Sen yokken sana hamster aldık.
Ne?
<laughs> Çok istediğin hamster'ı sonunda aldık ama gözünü kapatman lazım. Hangi renk olduğunu görmeyeceksin. Kapat gözünü şaşkın, dur. Hadi gir bakalım salona. Sakın gözünü açma, bütün sürprizi bozulur, tamam mı? Poyraz, Tufan gösterin bakalım hamster'ı. Aç Eylül gözlerine. Aç. <laughs> Ya, bak sana hamster aldık. <laughs> Yalnız Eylül, gerçek hamster aldığımızı düşünmedin herhalde. Gelme üstüme. Gelme şaşkın, gerçek hamster alınır mı? Baksana çok güzel bir hamster aldık. Hem de kuyruğu da dönüyor. <laughs> Baksana şuna, çok şeker değil mi? Tufan bizi oyuncakçıya götürdü. Sen de bayağıdır hamster istiyorsun diye ben de sana bunu aldım. Çok güzel bence. Al bir kere dene. Çevir bakalım. Bak kuyruğu da dönüyor. Göreceksin yani. Yatağında sen onunla birlikte uyursun ama gerçek hamsterla uyuyamazdın. O yüzden sana gerçek hamster almadım. Bak oyuncakçıdan ne güzel şey aldık.
Ya en hassas noktam da ama benim o ya.
Ya Eylül üzülme. Üzülme anneciğim. Üzülme ya, tamam. <laughs> Ya. Tabii ki de sana gerçeğini alacağız şaşkın. Ne sandın? <laughs> Ay özür dileriz. Şaka yapmak istemiştik sadece sana. Gördük Pet Shop'ta bunu, hemen aldık. Önce dedik Eylül'ü kandırırız, sonra da gerçek hamster'ı görür. Gelin bakalım benle. Burada gidelim, burada sevelim. Evet, getirdik şimdi. Çok klimanın etrafında tutmamamız gerekiyormuş ve güneşte sıcakta tutmamamız gerekiyormuş. Açın bakayım. Ama sakın halıya bırakma, tamam mı? Elinde tutacaksın. Al bakalım, hemen alman gerekiyormuş yoksa strese girip seni ısırabilirmiş. Evet baksana şunun şekerliğine, çok tatlı. Çok minnoş bir şey. Eylül halıya bırakma dedim sana şaşkın. Neyse tamam, koşamıyormuş. Bırak bırak tamam, gitmez.
Tamam.
Baksana fare gibi koşamıyor bu. Gel bakalım gel. Bak sana arkadaş bulduk. Bak. Baksana. Nereye gidiyor bu? Eylül seni sevdi.
Benim ayağıma geliyor.
Evet senin ayağına doğru geliyor. Tırmanacak. Ay. <laughs> Ay Eylül. Ayağın kokuyorsa demek ki. <laughs> Peynir kokusu varsa ayağında.
Ya abartma ya. Daha dün banyo yaptım ya.
<laughs> Ya çok komik ya.
Dün akşam yaptım daha banyo.
Evet baksana. Senin ayaklarını çok sevdi. Ellerinde durmak istiyor. Seninle yaşayacak sanırım bu. Koltuğa koy şimdi. Bakalım koltuğu sevecek mi? Koyalım şimdi. Yastıkların arasında sıkışacak şimdi bak. Nereye gidiyorsun? Gel kaçma. Bak hemen hemen aralara girmeye çalışıyor.
Abla araya.
Ay! Bırak bırak girsin. Çıkabilir zaten oradan. Bakalım nerelere girebilecek. Tufan sana doğru geliyor. <laughs> Poyraz çekil bir dakika. Ay aşağı düşecek. Ay aşağı düşüyor. Tut onu sıkıca. Tamam koy oraya. Araya giriyor bak. <laughs> Hemen araya girdi.
Abi.
Aa, nereye gidiyorsun?
Aa, çeşiyor.
Nereden çıkacak? Nereye gidiyor?
Ana araya sıkıştı.
Ya sıkışacak şaşkın ya. Bazanın altına girmeye çalışıyor. Eylül sen de düşüyorsun. Dikkat et. Tut bakayım onu. Ay çok şeker, şuna bak, minnoş bir şey bu. Ben buna bayıldım.
Ana tırman.
Eylül az daha elime veriyordun.
Çok korktum. Ya kafanın üstüne niye koyuyorsun? Düşüreceksin hayvanı, küçücük şey yere düştüğü zaman. Eylül tabii ki de şey yapar sana, sinirlenir, strese girer.
Hadi buraya koy.
Yapma. Getir hadi kafesindeki oyuncağına koyalım. Koy bakalım. Poyraz bu dişi miydi? Erkek miydi? Biz pembe aldık ama dişi mi seçtik?
Dişiydi. Dişiydi.
Evet Eylül bu dişiymiş. Aa, pembe oyuncağına koyduk bakalım şimdi oynayacak mı derken oynamak istemedi. Baksana nasıl geziniyor.
Hadi, hadi, hadi kapatalım.
Şurada yemeğimiz var. Şurada da suyumuz var. Burada böyle bütün gün oynayacak.
Hadi.
Bak su içiyor.
Hadi.
Kapatma Tufan, kapatma, izliyoruz onu. Bakalım nereye gitti. Ay şuna baksana nasıl oynuyor.
Hayır.
Elleyebilseydim çok güzel olacaktı ama maalesef elleyemiyorum.
Aa, çıkmaya çalışıyor.
Çok korkuyorum ben çünkü. Evet çıkmaya çalışıyor. Tamam çıkar bakalım. Halıyı daha çok sevdi. Nereye gidiyorsun? Ay şunun şekerliğine bak. <laughs> Çok tatlı ya. Elleyebilir miyim? Ay ben çok korkarım. Elleyemem de. Bana doğru geliyor. Eylül tut şunu. Ay küçücük elleri var. Çok şeker. Çok güzelsin ya. Gözlere bak, kıpkırmızı. Harika bir şeysin ama ben seni elleyemiyorum. Ayaklara bak. Altlarından görünmüyor, görünse. <laughs> Ay dur dur dur, arkadan çekecektim şaşkın. Bak nasıl gidiyor bak. <laughs> Çok komik bir poposu var ya. Nereye gidiyorsun? Oyuncaklarla mı oynayacaksın? Bak yine araları buldu. Aralardan geçmeye çalışıyor. Gir gir tamam. <laughs> Halının altına soktu Eylül. Eylül çıkar, halının altında olmaz. Ya şaşkın mısın? Çıkar bakalım. Nereye gidiyorsun? Bu da hala gitmeye çalışıyor oradan. Gel. <laughs> Eylül çok sevdi. Çok bayıldı buna. Bırakmazlar şimdi bunu, sürekli ellerinde tutarlar. Bu da evin içinde artık kedi gibi gezer. Eylül dur dur, düşecek, sıkı tut. Sıkı tut evet. Tut bakalım onu, getir.
Hadi buraya.
Evet koyun buraya, bak Tufan sizi bekliyor. Eylül getir koy bakalım onu buraya. Artık koyalım kafesine. Kafesinde oyalansın biraz, tamam mı?
Tamam.
O zaten onun uyku saati falan var mı bilmiyoruz ama.
Uyuyor.
Evet uyuyordu biraz önce. Çok tatlıydı. Biz uyandırdık onu. Şöyle bir koyalım birazcık, şu araya giriyor tamam mı? Tamam. O aradan sonra uyuyakalıyor. Evet kapattık kapağını. Bak bak çıkmaya çalışıyor. Çok mu sevdin sen evi? Halıyı daha çok sevdi. Hadi şimdi hamsterımıza isim belirleyelim. Kim seçecek ismi?
Ben, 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 ben.
Ya. Hayır hepiniz yapamaz. Bir tane. Bir tane hamster var. Üçünüz birden isim koyarsanız Abdurrezzak mı olacak ismi? Şaşkınlar. Hanginiz koyacaksınız isim?
Bence, bence ben.
Ya kura yapalım.
Evet.
Evet kura çekelim.
Ama bence hamster seçsin.
Ah evet hamster seçsin hatta. Yazıları yazalım kağıda. Sonra da hamster'ı bırakalım. Hangisini seçerse ismi o olacak, tamam mı? Hadi şimdi kağıda yazalım yazıları. İsmini söyleyin bakalım ne olmasını istiyorsunuz? Poyraz sen söyle.
Pofuduk.
Pofuduk olsun istiyor.
Ben pamuk.
Pamuk mu? Beyaz bir şey görünce hemen pamuk diyorsunuz. Eylül de pamuk istiyormuş. Poyraz pofuduk. Tufan sen ne olsun istiyorsun? Acaba ne olsun?
Twister.
Twister olsun istiyormuş. <laughs> Ne kadar değişik bir isim seçtin sen öyle. Twister dedi. İsimleri yazdık. Pofuduk, Twister, Pamuk. Şimdi bunları katlayacaksınız. Sonra da hamsterımız seçecek ismini. Uyumuş mu o? Ay şuna bakın. Uyuyor. Bakayım. Ay araya girmiş yine. Bak bak uyumuş kalmış orada. Dur dur sarsmayın. İşte uyandı. Bakın hareket ediyor. Şimdi çıkaracağız onu kafesinden. Çıkar bakalım Eylül. Sonra da isim seçmesi için onu bırakacağız buradaki masanın üstüne. Dikkat et, tamam mı Eylül? Tufan ne yaptın? Açtın mı? Ver şaşkın. Ver bunu katlayalım hemen. Eylül dur koyma, tamam mı?
Tamam.
Bekle, daha başlamadık. Şimdi bunu da katlayalım.
Hadi, hadi buraya.
Şimdi karıştırıyorum elimde. Bekle bakalım. Karıştırdım. Bırakıyorum, hazır mısın?
Tamam.
Sen de bırakacaksın, tamam mı? Evet tamam, bıraktık. Bakalım hangisini seçecek. Eylül bırak bakalım. Oo, onu seçti derken o gidiyor.
Dur.
Nereye gidiyorsun? Dur. Dur koy bakalım. Şimdi ilk gittiği yerde Tufan şaşkın mısın? Bıraksana, versene. Neden alıyorsun? Dur, hamster seçecek ismini. Dur buraya koyduk üç tanesini. Eylül bırak hemen, hangisini seçerse, ilk hangisine giderse onu artık ismi olarak belirleyeceğiz. Hadi git bakayım, bir tanesini seçsene. Neden seçmiyor? İsim istemiyor sanırım. Eylül öyle aralık yaparsan aradan geçmeye çalışır. İsmini seçti. Evet seçti onu. Aç bakayım.
Pamuk.
Pamuk. Aa, Pamuk oldu ismi. Eylül'ün seçtiği isim oldu. Pamuk. Baksana beyaz. Keşke Twister olsaydı değil mi Tufi? Ya Tufan Twister olmasını çok istemişti ama
De.
Twister yapmadık. <laughs> Eylül salıncak yaptı onu. Ay elledim ilk defa. Ay. <laughs> Neyse ki üstten elledim ya. Tişörtünün üstünden elledim, o yüzden bir şey olmadı ama o bile beni <laughs> çok kötü oldum.
Prensesler kal.
Ya <laughs> nasıl tutuyorsunuz elinizde? Koy bakayım. Nereye gidiyor bu yine? Evet kocaman alan. Bekle Poyraz, bırak bakayım nereye kadar gidecek.
Hadi kenara geçelim.
Ben hızlı gider zannetmiştim. Bunlar hızlı giden hayvanlar diye biliyordum ben ama demek ki hızlı gitmiyormuş. Bak bak nereye gidiyor.
Kalk.
Hemen aralara sıvışmaya çalışıyor. <laughs> Ya, ya çok tatlı.
Kalk.
Tamam, ismi Pamuk oldu. Çok güzel bence ismi.
Bir.
Evet, Eylül'ün seçtiği bir isim oldu zaten. Dur şaşkın, ne yapıyorsun? Takla atıyor o da. Burada da diğer hamsterımız var.
Şuraya bıraktım bakın.
O da arkadaşı olacak. Ya aşağı atlayacak. Eylül sıkı tut. Eylül ne yapıyorsunuz? Niye bıraktınız hayvanı? Şaşkın mısın? Pamuk nereye gidiyorsun sen? Artık ismiyle söyleyelim ki duysun kulağıyla. Eylül yapma. Üstüme doğru getirme.
Öyle ya.
Evet Eylül ya. Getir bakayım arkadaşını sevecek mi? Onu biraz koklasın.
Oraya, oraya, buraya.
Ya, <laughs> gıdıklıyor Eylül'ü. Tamam bırak bırak artık kafesine götürelim. Bak uyuyordu biraz önce, yine biz uyandırdık onu. Hadi götür. Halıyı çok sevdi biliyorum ama götürüp koymamız lazım artık. Kafesine koyuyoruz Pamuk'u. Senin ismin Pamuk, tamam mı? Duydu mu kulakların? Tamam sen burada oyna. Eylül buraya güneş geldiği için panjurları kapatalım ama yine de buraya sıcaklık oluyor. Güneş geliyor, bunu buradan alman lazım, tamam mı? Eylül takla atıp durma anneciğim, ne yapıyorsun? Şaşkın mısın ya?
Köprü yaptı. Hadi kalk kalk. Twister. Ay Twister dedim. Keşke adı Twister olsaydı. O kadar güzel bir isim ki çok şaşkın. Tufan nasıl düşündün böyle bir ismi?
Bunu döndürelim.
Eylül buna Pamuk, Twister Pamuk diyelim mi? Ben çok beğendim Twister ismini.
Bunu döndürelim.
Evet Eylül lütfen.
O zaman sen Twister'da, ben Pamuk.
Ya ne olur. Tamam ben hayır öyle olmaz. Bir tane ismi olması lazım.
Pamuk Twister.
Eylül Twister olsun.
Hadi, hadi bunu.
E, çok sevdim ben onu. Tufan çok güzel bir isim buldu. Twister diyoruz tamam. Eylül kabul edersen Twister diyeceğiz artık lütfen.
İyi.
Tamam. Eylül kabul etti yaşasın. Artık hamsterımızın adı Twister. Evet Tufan'ın istediği ismi koyduk. Twister oldu.
Bunu da, bunu da döndürelim.
Evet döndüreceğiz onu da. Üstüne attılar ya.
Döndürelim.
<laughs> Orada kaldı. Şimdi buna güzel bir yer bulalım. Gel bakalım Eylül nereye koyalım bunu? Getir. Çok klimaya yakın durmasın ama güneşte de durmasın dediler. O yüzden şuraya koysak sığmaz herhalde buraya. Evet. Şuraya koyalım mı? Hem yerde dursun. Baksana oyuncak alanımızda duruyor burada. Buraya koyduk. Çok da tatlı oldu. Baksana çok şeker. Arabaları görecek, üstlerine çıkacak Poyraz. <laughs> Süper kahramanlarınla oynayacak bir süre sonra. <laughs> Ya şaşkın ya. Hadi bakalım bay bay. Görüşürüz. Eylül gerçek fare sandı. <laughs> Ya ben seni bunu gece kandırmam mı? <laughs>